Evet arkadaşlar, videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Minecraft'ın en son sürümünü tekrardan telefonu nasıl indirirsiniz onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Minecraft'ı indirip tekrardan ben kurdum. Fakat bunun kurulumunu size gösteremediğim için şu anda oyun içinden görüntüleri gösteriyorum. Şu anda gördüğünüz gibi karakter ekranındayız. Soyunma odası dediğimiz ekrandayız. Evet, burada gördüğünüz gibi pelerinleri vesaire gösterdim. Burada market kısmını gösteriyorum arkadaşlar. Merak edenler varsa diye. Market kısmına da bakabilirsiniz. Daha önce kanalımda videosu vardı ama yeni sürüm çıktı arkadaşlar. Ben de o yüzden yeni sürümü gösteriyorum size. Burada da profilimiz var. Ve şu anda oyuna giriyoruz. Burada gördüğünüz gibi sunucuları gösterdim size işte. Burada kısa bir sunucu ayarlarına bakış attım. Burası zaten önemsiz bir şey. Burada diyor ki sunucuyu yaratım modunda seçtiniz. Başarım oluşturamazsınız diyor bana. Ben tamam dedim. Burada kendi kafanıza göre seçin tamamen. Burayı ben kendi kafama göre seçtim. Ve burada da oyuna giriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi oyunun içine girdim tamamen. Şu anda gördüğünüz gibi yani butonları ayarladığınız zaman sadece zaten bu şekilde gözükecek arkadaşlar butonlar. O yüzden oraya çok takılmayın. Gördüğünüz gibi Minecraft'ın içindeyiz arkadaşlar. Neyse, videoyu çok uzatmayalım. Bugünkü videomuz da böyleydi arkadaşlar. Yani kanalımda bir sonraki sürümünde indirme videosu var arkadaşlar ama o sürüm eski olduğu için bu sürüme çektim. Bir daha yani güncellendi sürüm çünkü. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.